Evet, bir yeni videomuza daha hoş geldiniz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, geliştirmek istediğiniz kısımları yorumda belirtmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için zili açmayı unutmayınız. Daha sonrasında son 3 sıralı videoda hemen hemen aynı projeyi yaptık. Aynısı gibi son iki projenin ilkindeyiz. <coughs> Affedersiniz. İki videodan sonra artık daha gelişmiş projelerle karşınızda olacağım. Artık verecek isim bulamadığım için maalesef template 4 diyeceğim buna. Çünkü her videoya isim bulmak birazcık zorlaşıyor haliyle. İndeksimi ve style'ımı açmıştım zaten. Dosyalarımı hazır ettim. Hemen birbirine bağlıyorum ve body'min içerisine giriyorum. Ve buraya ilk önce bir genel olması için div container adı üstünde açıyorum ve bunun içerisine girip div class line deyip hiçbir şey yapmadan bunun içerisinden çıkıyordum. Bu sayfamızdaki bir çizgi HR bölümü gibi bir bölüm oluşturuyordu bize. Div diyorum. Hemen id ile header diye belirtiyorum. Bunun da içerisine giriyorum. Hemen div id olarak site alt title, bunun içerisine de template for yazıyorum. Div site alt slogan diyorum. Bunun içerisine de full stack developer diye bir yer açıyorum ve bu kısımla işim bitmiş oluyor. Devam ediyorum. Hemen buraya bir tane de div line diye bir bölüm daha açıyorum. Çıkıyorum dışarısına ve devam ediyorum hızlı bir şekilde. <clears throat> Div nokta div id content şeklinde genel bir div açıyorum. Girdim içerisine, div id'si left alt column diye, yani sol taraf diye bir bölüm açıyorum. Burada ul diyorum, class veriyorum. Glossy menu diye hemen buradan içeriye geçiyorum. Bir li ve li'lerin içerisine de a açıyorum. İlkini kendisi benim için oluşturdu. Toplamda ben buraya 6 tane açacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 1, 1 bunların ismini değiştireceğim. Home yerine homepage yazmak istiyorum. Quality Product diyorum. Hemen içerisine giriyorum. Special Awards diyorum. Çıktım. Customer Support diyorum. About our company diyorum. Ve buraya href'ine ayrı bir şey atamak istiyorum. Bu da benim bölümüm olsun istiyorum. Bunu da contact information olarak yazıyorum.